Finans ve Piyasa kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu videomuzda çekilebilir 30 dolar kazanacağız. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. Bybit borsasının bir etkinliğinden bahsedeceğim. Yeni kullanıcılarına ve sadece Türkiye kullanıcılarına özel bir etkinlik. Öncelikle bu etkinliğe katılabilmek için videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak Bybit'e üye olmanız lazım. Üye olduktan sonra kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunu da gerçekleştirdiğinizde bu sayfaya gelip etkinliğe kaydoluna tıklayacaksınız. Etkinlik sayfasının linkini de videonun aşağısında bulacaksınız zaten açıklamalar kısmında. Ardından etkinlik dönemi boyunca yapmamız gereken bazı görevler var. 9 Ağustos 10 Eylül arası. İlk önce burada iki etkinliğimiz var. Bu ikisinden birine katılabiliriz. İkisine aynı anda katılamıyoruz anladığım kadarıyla. Birincisi şu şekilde. Bybit'e kayıt olduktan sonra dilediğimiz varlıkta Bybit hesabımıza minimum 100 dolar değerinde yatırma işlemi gerçekleştirdiğimizde 10 FB token kazanıyoruz. Burada 100 dolar değerinde TRX de gönderebilirsiniz. Ripple'da en ucuz hangisi ise seçip sizin. Buradan 10 FB token kazanıyorsunuz. Bu da tam 10.98 dolar yapıyor şu an. Minimumda kazanacağımız para. Bu bizim Bybit tarafında. Şimdi daha fazla kazanmak istiyorsak etkinlik 2'ye katılabiliriz. Bu sefer de FB token yatırmamız lazım. Bybit'e kayıt olduktan sonra ilk yatırma işlemimiz minimum 100 dolar değerinde FB token olursa eğer bu sefer 10 FB token değil 15 FB token kazanıyoruz. Bu da ne kadar yapıyor? 16.55 yapıyor bakın solda gördüyseniz. 16.55. FB token nerede var? Paribu'da var. Bitfinex'te var. Bitci'de var. Bunlardan alıp Bybit'e yatırma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben olsam buna katılırdım açıkçası. Şimdi ben 30 dolar dedim. 30 doları nasıl kazanıyorsunuz? Geriye kaldı bir 15 dolar, 16 dolar kazanıyoruz bu yatırma işleminden. O da şu şekilde. Kayıt olduk. KYC yaptık. FB token yatırdık. WSOT böyle mi okunuyor? WSOT denilen bir etkinlik var Bybit'te. Buna da katılırsak, bu etkinliğe katılım sağlarsak 15 FB token daha kazanıyoruz. Nasıl katılıyoruz buna da? Bakın burada bir link var. Buraya tıklayın. Sizi bu sayfaya atıyor. Buraya gelip hemen kaydoluna tıklamanız lazım. Bunu gerçekleştirdiğinizde de 15 FB token daha kazanıyorsunuz. Bu da 15 zaten vardı. 30 FB token yapar. Tam 33 dolar kazanıyorsunuz bu etkinlikten, cebinizden hiçbir şey neredeyse çıkmadan.
Evet, benim bu etkinlik için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Bakın, tek yapmanız gereken bu kampanyaya ve WSOT'ye katılım sağlamak, WSOT'a katılım sağlamak, artık nasıl okunuyorsa. Burada da böyle demiş zaten. Umarım videoyu beğendiniz ve hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Halen devam eden etkinliklerde Binance'in çekilebilir 10 USDT değerinde bir etkinliği var. Katılım sağlayabilirsiniz. MEXC borsasının 380 TL değerinde bir etkinliği var. Buna katılım sağlayabilirsiniz. Bitay'ın 40 dolar değerinde bir etkinliği var. Buna da katılım sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde Bitay Global ve Bitay Türkiye olarak iki tane böyle 40 dolar etkinlik var. İkisine de aynı anda katılabiliyorsunuz. 80 dolar buradan elde edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu iki etkinliğe de katılım sağlayabilirsiniz. Evet, lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.